Dört birlik skor var sevgili seyirciler. Bakalım ünlülerin sayısı Osmancan'dan gelecek mi yoksa Özgür mü kazanacak? Yardımcılar ünlüler takımında Murat, Nefise, gönüllülerde Halil İbrahim ve Aziz. Hazır.
Haydi takım.
Osman Can, Özgür ikilisi.
Biraz önden dök.
Şöyle bir baktım ilk kovalardan hiç de fena su gelmedi.
Halil biraz sağ elini kaldır. Tamam güzel güzel güzel. Halil sağ elini kaldır. Tamam sol tarafa bak sen uca bak Halil.
Murat Eken hiç kımıldamıyor.
Osi biraz önden döktün mü tamam.
Nefise ile iyi bir ikili oldular.
Nefise biraz sol elini kaldır Nefise.
Bravo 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 bravo.
Nefise sol elini kaldır. Sol elini kaldır, sol elini.
Tamam Barış dur.
Nefise geleceğim şimdi oraya dedi. Umarım yapmaz onu.
Hızlı abi hızlı. Aynen abi hız. Bravo. Aynı pozisyon süper.
Bu arada Özgür iyi bir ritim buldu.
Boca boca boca. Tamam koş abi koş koş koş.
Osmancan arkadaşları yardımcılara kanalları nasıl tutmaları gerektiğini söylüyor. Burada eğim de çok önemli sevgili seyirciler tabii. Özgür açtı. Özgür açtı Osman Can. Her an açılabilir. Yetmedi. Yetmedi Özgür. Oyun sonuna geldi Osman Can.
Gel gel Osi.
Şimdi açtı. Özgür düşürdü bu arada.
Özgür düş, Özgür abi düşürdü haydi.
Şu an eşitler. Bir anda Osman Can öyle jet ski kullanır gibi bir anda hızlı giriş yaptı oyuna.
Bravo düşürdü Özgür abi. Haydi Osi alırsın.
Şu an eşitler. Osman Can bir. Özgür'ün içinden çıktı. Özgür her an gelebilir. Yine içinden çıktı. Özgür bir bir. Osman Can iki bir. Özgür çok şanssız bir an. Osman Can onun da içinden çıkıyor.
Bravo.
Ama hızla üçü buldu.
Daha küçük hareketler. Beyazda.
Osi mükemmelsin. Bildiğin gibi devam.
Evet, evet. Evet, daha küçük artık.
Özgür. Top yapıştı kaldı mı orada, ne oldu bilmiyorum ama düştü.
Bravo.
Osman Can dört yaptı.
Hala bir tane de Özgür abi.
Çok dikkatli Osman Can ve Özgür ikilisi ama Osman Can artık avantajlı. Özgür bir top krizi yaşadı. Şimdi ikinciyi koydu. Osman Can bunu yaparsa sayıyı alacak. Özgür platforma çarptı ama hiçbir top düşmedi. Osman Can inanılmaz.
Sakin, sakin, sakin.
Özgür üç.
Bravo abi bravo.
Osman Can, Osman Can kazandı. dört iki.
Ay Barış bana oradan bağırıyorsun. Ben bir şey söylüyorum. Oradan bana bağırıyorsun. Sol elini kaldır.
Gel.
Benim zaten beynim çalışmıyor. Orada hala bana sol elini kaldır.
Asi.
Abi yarış bitsin sonra söyle.
Ne oldu koçum?
Zaten giriyor su her türlü.
Çok güzelsin, çok güzelsin.
Ay oyundayken şöyle şimdi nabız yüksekken söylemeyin ya.
Nabızlık bir şey yok ki Nefise.
Allah. Tamam da seslenme kanka.
Su geriye gidiyor ama.
Benim bunlardan etkilendiğimi üç aydır biliyor olman gerekiyor.
Hayır, sen arkaya görmediğin
Biliyor olman gerek.
Belki
için geriye gidiyorsun.
Arkayı görmekle alakası yok.
ben de kötü kötü
Ben Murat abi tarafına bakıyorum. O tarafa bakarsam dengem bozulacak.
Ben bak demiyorum.
Abi üç aydır buradayım. Bak oyundayken konuşmayın benimle ya.
Ya sen beni anlamak istemiyor musun Nefise?
Allah Allah. Anlamak istemiyorum, anlamıyorum Barış'cığım. Lütfen konuşmayalım. Bunu biliyorsun üç aydır. Herkes biliyor.
Döktüğü su geriye gittiği için sol elini biraz kaldır dedim sadece.
Allah Allah. Ba- bas bas bağırıyorsun ama ben orada tutarken.
Bağırmayın birbirinize.
Strese sokuyorsun beni. Zaten orada tutuyoruz.
Hadi dört iki dört iki.
Dört iki gel.